Selam. Ne habersiniz? Dedim ki size bir küçük video çekeyim. Gene böyle, çünkü geçenlerde de çektiğimde ev turunda mutfakla alakalı kullandığım ve sevdiğim, memnun kaldığım şeylerden bahsedecektim. Dedim hadi fırsat var. Geldik akşam eve, saat kaç? Saat 10.30. Vaktim varken dedim boş bırakmayayım buraları, hemen bir video çekeyim. Şimdi bana en çok sorulan şeylerden biri çaycı. Çünkü çaycıyı yeni aldım. Bir de kahve makinesini göstereceğim size. Bu şey olan, kapsüllü olan kahve makinesini. Şimdi çaycımı göstereceğim. Bu konuşan çaycı işte su ısındığında suyun ısındığını söylüyor. Ve Bluetooth'ta telefonunuza bağlanıp telefondan da yönetebiliyorsunuz. Ben çok memnun kaldım. Hem rengi çok güzel, mutfağa çok uyumlu. Hem de yani ne bileyim güzel yani, orada dereceyi falan gösteriyor. Bir de işte süzgücüsü var. Bazı ürünlerin süzgeci olmuyor çünkü çay konusunda ve bayağı sıkıntı oluyor. Benim ilk kullandığım markada süzgeç yoktu mesela. Çok büyük sıkıntı oluyordu. Neyse şimdi ben size şey göstereceğim. Çaycıyı göstereceğim. Evet, çaycımız bu. Bahsettiğim. Bu da Jumbo'dan aldım yani, Homend marka. Böyle işte istediğiniz dereceye bunu getiriyorsunuz. Sonra bu konuşmaya başlıyor böyle bu dereceye geldiğinde. Bu da gelmeden zaten kaynamış oluyor. Ay dur kapatayım ben. Şimdi içinde su yok çünkü. Yani memnunum. Dediğim gibi Bluetooth'a bağlanıp telefondan bunu kontrol edebiliyorsunuz. Alacak olanlar bunu kenara not etsinler. Şimdi bir de yeni aldığım şu kahve makinesi. Bundan ben çok memnun kaldım. Buraya şeyini yerleştiriyorsunuz, kapsülünüzü, Tchibo marka. Buradan işte basıyorsunuz, sonrasında sıcak kahve veriyor. Bazıları demiş ki çok sıcak vermiyor, ılık veriyor. Ben ılık kahve sevmem. Gayet sıcak kahve veriyor bu arada. Ama tek problemi sadece Tchibo marka kahveleri kullanabiliyor musunuz? Ben daha onu test etmedim. Ben hepsini Tchibo'dan aldım kahvelerin. Zaten yanında 3 tane hediye veriyorlardı. Bir saniye şöyle. Böyle işte içerisinde 10 kapsül var bunun. 30 kapsül hediyesi vardı. O yüzden zaten en iyi markalar, en iyi kahveler Tchibo diyorlar genelde. Bir başka markayla da kıyaslama yaptılar da nedense ben onu sevmiyorum ya. Bu çok güzel. Mutfağa da uyum sağladı rengi. O yüzden bunu almayı tercih ettim. Şuradan su dolduruyorsunuz. Bittikçe su doldurabilirsiniz yani. Kapsüle koyup basıyorsunuz. Gayet güzel kahveler yapıyor size. Hatta bir de şöyle bir şey aldım. Böyle magnet bu. Buradan çat diye yapışıyor buraya. Bütün şeyleri, kapsülleri buraya koydum. Böyle güzel duruyor.
<laughs> Böyle kullanabilirsiniz yani bu şekilde. Bir de bana şunu çok fazla soran arkadaşım var. Ya profesyonel pasta yapmıyorsanız, profesyonel çalışma ortamınız yoksa bu şu an çok pahalı. Ben bunu 2500 liraya falan almıştım. Ki 2021'de aldım. Yani düşünün aradaki farkı. Hani şu an 45-50 arasında, belki daha fazladır. Maalesef kura göre şekillendiği için marka çok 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 fiyat artışı oldu. Hani gerek var mı? Profesyonel yapıyorsanız evet alın derim. Ama normal ev usulünde inanın çok daha güzel markalar var. Yani çok daha güzel demeyeyim, bu en iyi marka bence ama ısınmıyor çünkü. Saatlerce çalıştırın. 12 saat çalıştırın, <laughs> 15 saat çalıştırın. Isınma olayı yok motorda. Yani güzel bir şey yani. Ama hani neticede biz en fazla yarım saat, bir saat çalıştırırız bunu. Ne gerek var derseniz de birçok muadil marka mutlaka vardır. Bir de bana neyi soruyorsunuz biliyor musunuz? Şu. Bunlar yağdanlıklar. Zamanında var ya o kadar çok soruldu ki bunlar. İki tane var bende bunda. Bunlar Paşabahçe'dendi. Ama Paşabahçe'nin üretimi değil. Bunu bir kadın yapıyor. Sonra Paşabahçe'ye veriyor. Yani satıyor. Bir dönem bunlar satıldı ama şu an hiçbir Paşabahçe'de bunu görmüyorum. Yani bulabilirseniz ne ala, ne mutlu yani. Şu da Paşabahçe'den, bu yağdanlığım da Paşabahçe'den. Onun dışında ne göstereyim de. Ocak zaten yani Siemens ama bence döküm almayın. Bunları temizlemek aşırı zor. Döküm ocağı temizlemek gerçekten zor. Hadi bu neyse ama şunlar ciddi sıkıntılı yani. Bence elektrikli alın geçin. Elektrikli ocak candır. Keşke elektrikli ocak olsaydı burada. O kadar isterdim ki. Yani bulaşık makinesi zaten buranın da. Bu da Siemens. Ondan da memnunum. Fırınımdan çok memnunum. Bu da Siemens. Mikrodalga Siemens. Mikrodalgayı çok kullanmıyorum ama kullandığım zaman gayet bana yeterli geliyor. Fırında her ne yapıyorsam yapayım güzel oluyor. Fakat ben fırında sadece alt üst ayarını kullanıyorum. Hiçbir zaman fan kullanmıyorum. Fan kullandığım zaman nedense yaptığım pasta, börek, kek kuruyor. O yüzden işte normal ayarda 180-200 derece neyse ayarlıyorum ve sadece alt üst ayarını açıyorum. Fan ayarını hiç kullanmıyorum. Hiçbir fırında kullanmadım. Bunu almayacağız derseniz Bosch'un ilk serisine bakın. Bosch fırınlarda ilk seri annemin kullandığı fırında aşırı güzeldi o da. Yani çok uygun bir fiyata almıştık o dönemde. Annem işte ev yaptırdı 2018 yılında falan. 2018 yılında ev yaptırdıktan sonra fırını da değiştirdi.
Bosch'un ilk modelini, yani bu Ankastre serisinde ilk modelini aldı. O kadar güzel kek, kurabiye, börek yapıyor ki size anlatamam. Bulabilirseniz ondan alın. Bosch'ta mutlaka vardır. Yani gideceksiniz, şey diyeceksiniz üçlü sette. En düşüğü hangisi bunun? En düşük fiyatta hangisi ise onu istiyoruz diyeceksiniz. Fırını muazzam. Çok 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 güzel. Gri bir takım zaten. Yani başka ne tavsiye edeyim? Dolap. Dolabım Bosch marka. İç hacmi bence küçük, minik. Benim çok önce ilk evimde Arçelik kullanmıştım ben. Ve Arçelik'in iç haznesi daha genişti. Böyle çok daha rahat sığılıyordu. İşte çok daha ne diyeyim, daha kullanışlıydı sanki. Bunun daha buzluğu bir tık daha böyle küçük gibi. İç hacmi bir tık daha küçük gibi. Yani ben kurutma makinesi ve çamaşır makinem Bosch olduğu için bunu da Bosch alayım dedim. 10 tane servisle uğraşmayayım. Çünkü bir geliyor, o kuruyor, o gidiyor, o kuruyor. Bir tane gelsin, hepsini kurup gitsin. İnsan beklemeyeyim diye düşündüm. Ama alırsanız Arçelik alın. Yani Arçelik böyle şeylerde iyi geliyor. Candır bilmiyorum, ben seviyordum Arçelik'i. Başka küçük ev aletlerinden de kahve makinemden çok memnunum. O da Arçelik mesela. Türk kahve makinesinden. Çift hazneli o da. İster bir tanesini kullanın, ister ikisini kullanın. Ben biraz da içine su ekliyorum haznesine. Böyle fazla yapmak istediğim zaman bayağı double veriyor size. Sonra başka şey söyleyeceğim. Şu robotlar bunlar. Bu mesela ben bunu 2014'te aldım. Tefal'in bu robotunu 2014 yılından aldım. Düşünün. 2014 yılından şu ana hala daha maşallah diyeyim, taş gibi robot. Yani neler neler yaptı. Tarhana bile yaptı bu. Bana mısın demedi. İç haznesi geniş. İç haznesi geniş olduğu için her şeyi çok rahat öğütebiliyorsunuz. İç haznesini de göstereyim de size. Bakın. Çok kocaman ya. Şu kadar büyüklükte bir iç haznesi var yani. Gayet güzel. Hani bunu kesinlikle tavsiye ederim. Bunun bir tek nesi kötü biliyor musunuz? Başlıklı bir çırpıcısı var ya setin içerisinde. Mesela ben onu hiç sevmiyorum o çırpıcıyı. Sanki çok sıçratıyor gibi geliyor. Ama zaten ayrı bir çırpıcı yani bulunur muhtemelen elinizde. Bulunmazsa bile idare eder bu arada. Çok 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 kötü değil. Ama ben çok fazla orada kek yaptığım için aşırı sıçratıyordu her tarafa. Onun dışında normal çırpıcı alacaksanız şunu tavsiye ederim. Annemlere de ablamlara da bunu aldırdım ben. Bu çok güzel. Şu fakirin bu çırpıcısı aşırı iyi. Bu çok güzel bir çırpıcı. Yani 3 dakikada falan bütün her şeyi en ince ayrıntısına kadar çırpar atar, o kadar söyleyeyim. Başka neler var? Ha, şu şeyi merak ediliyordu çok fazla.
Şu dolaplarım. Bunlar böyle baharatlık, işte ıvır zıvır kavanoz dolapları. Yani böyle imkanınız varsa kesinlikle bir evde olmazsa olmaz şu dolaplar yaptırın yani. Şu aşırı güzel bunlar gerçekten. Bütün işte unum, mercimeğim, her şeyim bunun içerisinde. Şunu çok soruyorsunuz buradaki şey buraylı gene sisteme. Bu da Zara Home'dan almıştım bunu. Bayağı oldu ama bunu da alalı. Şöyle kapatalım. Bir de ne soruyorsunuz? Ben genel böyle sorulanları topladım. Rahat rahat hani anlatayım diye. O yüzden hepsini birden cevaplayayım istiyorum. Şu masa sandalye. Şimdi bu sandalyeler de Zara Home. Şunlar. Masa Ikea. Portatif. Yani masa zaten buraya en uygun masa buydu. Yani şu küçük bir alanım var şurada yemek masası koyabileceğim. Buraya en uygun masa buydu. İki tane de böyle sandalye almıştım Zara Home'dan. Bunlardan da çok memnunum. Öyle aklıma başka bir şey gelmiyor mutfak ürünleriyle açıkçası. Hani size de ekstra söyleyebileceğim ne var diye bakıyorum. Eğer dolaplarınız böyle benim dolaplarım gibi çok fazla uzunsa ben içlerine raf atıyorum. Onu da göstereceğim şimdi size. Bakın raflara. Gördünüz mü? Böyle raf attım hep dolap içlerine. Çünkü bunların araları çok uzun. Yani normalde buraya sadece bunları koyacağım, bırakacağım. Bu olmasa. Çok kullanışsız oluyor bu sefer. En azından böyle raf attığım zaman çok kullanışlı oluyor. Her şey rahat rahat elimin altında oluyor, sığıyor. Bakın. Bunlar çok rahat sığdı yani. Buraya da aldım bunlardan. Ha buna gerek duymamışım mesela. Zaten çift diye. Şurada ama mesela var. <laughs> Yukarı doğru gidiyor, böyle uzanıyor. Şöyle burası. Buralara koydum mesela raflar. Aşırı iyi bunlar. Sonra kek kalıbında, kek kalıbı da çok soruluyor bana. Kek kalıplarım da o kadar azalttım ki kalıplarımı. Şuralarda hep karanlık birazcık durun. Kek kalıplarımı çok azalttım. Kek kalıbında da Emsan. Yani bakın Emsan kek kalıpları konusunda aşırı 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 iyi markalardan biri. Sonrasında Karaca iyi. O yani Emsan'ı Karaca takip ediyor ama Emsan'da ben hiç yapıştırma görmedim. Tefal'in kalıpları iyi. Başka Schafer'ı kullanmadım ama Schafer'dan da iyi gibi bir şey duymuştum. Sadece şunu söyleyeyim. Benim bir Tchibo kalıbım vardı, kek kalıbım vardı. Zamanında 15'te falan 2016'da aldığım. Hatta Instagram'da beni çok fazla arkadaşım onunla takip etti o fotoğrafla. Bir kek yaptım. Kek bu kadar kabardı. O kadar büyük bir kalıp ki. Allah'ım diyorum 5 yumurta falan koyuyorum keke. Düşünün o kadar büyük. Tabi bu sefer hacim geniş oluyor, kabarıyor kek. Sonrasında ben o kalıbı o an cahilliğim ve bilinmezliğimle çamaşır suyuna bulayıp çamaşır suyuyla yıkıyordum. Hani kek yumurta kokmasın diye. Ne bileyim ben onun yapısının, iç yapısının bozulacağını. Bozuldu iç yapısı. Yani asla öyle bir şey yapmayın. Çamaşır suyu kesinlikle kalıplara değdirmeyin. İç yapısını bozuyor ve yapıştırmaya başlıyor sonrasında. Çünkü tabii ki onu da istemeyiz. Kek kalıplarının çok rahat böyle kek çıkarmasını istiyorsanız kalıbı yağlayın katı yağa, buzdolabında 10 dakika bekletin. Ondan sonra harcı dökün içerisine. Hiçbir şekilde de yapıştırma yapmıyor. Katı yağ içinde donuyor kek kalıbının ve çat diye çıkıyor böyle. Yani tecrübeyle sabit bu konuda çok fazla yapıştıran kek kalıbında bile bu durumu uyguladım. Hiçbir şekilde yapıştırma yapmadı. Ama dediğim gibi önceliğimiz kalıba çamaşır suyu değdirmemek. Sonra başka aklıma ne geliyor, ne geliyor? Yani öyle kızlarcığım, başka bir şey yok şu anda aklıma gelen. Hani ben genel böyle bana sorulanları düşünüyorum, onları kafamda bir şey yapmaya çalıştım. Tencereyi süzgeçli alın. Yani süzgülü tencereler çok iyi. Bu konuda Tefal'in tencereleri de güzel. Şu Zwilling'in tencereleri de güzel. Böyle. En azından makarnayı falan rahat süzebiliyorsunuz. Bunlar çelik olanlar tabii. Annem şey der hep, döv döv kullan der çelikler için. Gerçekten hiçbir şey olmaz yani. <laughs> İstediğiniz gibi şey yapın, işte yıkayın, bir şey yapın, sürtün. İster metalle kullanın, ister başka bir şey yapın yani. Hiçbir şey olmaz. Zaten tencerelerim Tefal, her şeyim Tefal. O zaman çok fazla Tefalciydim, Tefal aldım. Bir tek ütümden hep derim memnun kalmadım. Sadece Tefal'den memnun kalmadım. Tek şey ütü. Hiçbir şekilde memnun kalmadım. Açmadı yani o kırışıklıkları. Onu da Philips diyorlar şey için. Ütü için Philips'ten çok memnun olan arkadaşlarım var. Ben kullanmadım bilmiyorum ama kullanan arkadaşlarım hep onu öneriyor. Bilginiz olsun. Başka düşünüyorum. Rende var. Ay rende çok güzel. Tefal'in o rendesi de çok güzel. Her şeyi böyle fıtı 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 rendeliyor. Ne isterseniz. Ben en çok kabak falan havuç rendelerken böyle özellikle kabaklı bir şey yapacaksam fazla o rendelerle böyle uğraşmadan hallediyorum. Yani onları çok seviyorum. Öyle. Kendinize dikkat edin. Ben burada kapatıyorum. Daha böyle uzun uzun konuşmak istiyorum ama konu bulamadım. Sonrasında böyle siz bana yazın. Şunu anlat, bunu anlat, şunu konuşalım, bunu konuşalım. Ben her şeyi konuşurum. Konuşmam değil yani.
Öyle evimi seviyorum, mutfağımı seviyorum. Sizi çok seviyorum. Siz de beni seviyorsunuz biliyorum. Kendinize dikkat edin. Beni takip edip, yorum yapıp, beğeni yaparsanız ayrıca mutlu olurum. Çok öpüyorum sizi. Dikkat edin kendinize. Görüşürüz. Bir sonraki video haftaya gelir bence hemen. Çünkü böyle bundan sonra bir şey belirledim gibi oldu. Her hafta bir tane video çekip atacağım yani. Haber veririm zaten. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum. Bay bay.